Ne yapmaya çalışıyorsun?
Seni yakalamaya çalışıyorum.
Neden?
Arkanda yalnız oturacak.
Neden beni yakalamaya çalışıyorsun? Beni mi yakalamaya çalışıyorsun, kediyi mi?
Seni.
Ama benim de kedi var. Ben...
Kediyi yakalamaya çalışıyorum. Kediyi alacağım çünkü.
Ne, biliyor musun şu anda neredeyiz?
Allah'ım düştüm.
Neredeyiz şu anda?
Babamın dükkanındayız.
Hmm, ben kimim?
Abla.
<laughs> Beni seviyor musun?
Evet.
Az çok ne kadar?
Çok.
Ama şu an sana kediyi vermiyorum. Senden kaçıyorum.
Aldım. Alamadım.
Alamadım. Alamadın çünkü ablan kaçıyor. Aa. Eslem, anneni mi seviyorsun daha çok babanı mı?
Babama.
Anneni?
Düşürdü beni.
Anneni?
Sevemiyorum. Seviyorum.
Çok ayıp.
Özür dilerim.
<laughs> Sen prenses misin?
Evet.
Eslem, ben seni geçiyorum. <laughs> Eslem. <laughs> E, ne yapıyoruz Eslem?
Seni delirim. Kedi almak için.
Daha hızlı. Huu. Eslem bize merhaba de.
Merhaba.
Eslem kaç yaşında?
Hadi gidelim.
Dur.